Astral seyahat, kişinin bedeni dışında ruhsal bir deneyim yaşamasını ifade eder. Bu deneyim, genellikle meditasyon veya derin gevşeme teknikleriyle tetiklenir. Astral seyahatin kökenleri eski dönemlere dayanır ve farklı kültürlerde mistik veya spiritüel uygulamaların bir parçası olmuştur. Birçok kişi, astral seyahati, ruhunun bedeninden ayrıldığı bir durum olarak tanımlar. Bu deneyim sırasında, kişi bedeni dışında, fiziksel dünyadan bağımsız bir şekilde var olma yeteneğini keşfeder. Astral seyahat genellikle lucid rüya deneyimleriyle karıştırılabilir, ancak astral seyahat daha derin bir ruhsal bağlantı ve farkındalık gerektirir. Astral seyahatin birçok farklı tanımı ve açıklaması vardır, ancak genellikle bir kişi meditatif bir duruma geçerek, bedenini terk eder ve farklı boyutlarda veya spiritüel dünyalarda serbestçe dolaşır. Bu deneyim sırasında, katılımcılar bazen rehberlerle, geçmiş yaşamlarla veya ruhsal varlıklarla etkileşimde bulunduklarını iddia ederler. Bu konuyla ilgili pek çok farklı görüş ve inanç vardır. Bazıları astral seyahati, sadece zihinsel bir deneyim olarak görürken, diğerleri bu deneyimi gerçek bir ruhsal keşif aracı olarak değerlendirir. Astral seyahatin bilimsel bir temeli olmadığı için, bu konuda yapılan deneyimler genellikle kişisel inanç ve deneyimlere dayanmaktadır. Sonuç olarak, astral seyahat kavramı, farklı kültürlerde ve bireyler arasında değişen birçok yorum ve açıklamaya sahiptir. Herkesin bu konuda farklı bir bakış açısı olduğu unutulmamalı ve kişisel deneyimlerin öznel olduğu göz önünde bulundurulmalıdır. Astral seyahat deneyimini yaşamak için birçok farklı teknik bulunmaktadır. Ancak unutulmamalıdır ki, bu deneyimler kişiseldir ve herkes için farklı çalışabilir. İşte astral seyahat için kullanılan bazı yaygın teknikler. 1. Meditasyon. Derin meditasyon teknikleri kullanarak zihinsel bir odak oluşturabilir ve bedenin dışına çıkma deneyimine hazırlık yapabilirsiniz. 2. Bilinç kontrolü. Lucid rüya. Lucid rüya pratiği, rüyada farkındalığı sürdürmeyi öğretir ve astral seyahatin başlangıcı olarak kullanılabilir. 3. Vibrasyon teknikleri. Beden dışı deneyimler sırasında hissedilen titreşimler, astral seyahatin başlangıcını işaret edebilir. Bu nedenle, meditasyon sırasında bedeni sallama veya titreşimleri odaklama teknikleri kullanılabilir. 4. Gevşeme ve odaklanma. Fiziksel ve zihinsel olarak rahatlamak, astral seyahat sırasında daha kolay bir geçiş sağlayabilir. Bu, derin nefes almak ve odaklanmak gibi teknikleri içerebilir. 5. Astral rehberler ve kalkanlar. Bazı kişiler, astral seyahat sırasında rehberlerle etkileşime geçmeyi tercih ederler. Bu rehberler, deneyimleyen kişinin yolculuğunu yönlendirebilir veya koruyabilir. 6. Tekrarlanan mantralar veya imajinasyon. Belirli bir mantrayı tekrarlamak veya zihinsel olarak belirli bir yerde bulunmayı hayal etmek, astral seyahate odaklanmaya yardımcı olabilir. 7. Bilinç dışı gezinti. Kendinizi bilinç dışında bir yerde hayal ederek, bu yerlere odaklanarak astral seyahat deneyimini başlatmaya çalışabilirsiniz. Herhangi bir astral seyahat tekniğini uygulamadan önce, bu deneyimlere hazırlıklı olmanın önemli olduğunu unutmayın.
Ruhsal hazırlık, bilinçli bir zihin ve rahat bir ortam, astral seyahat tecrübesini daha olumlu kılabilir.